Merhaba, ben Nisu Kılıç. İzmir'de Son Dakika'nın bir projesi olan İzmir'in muhabirinden sesleniyorum. Bugünkü konumuz trafik yoğunluğunun neden olduğu sebepler. Şimdi halkın nabzını tutacağız. Bu trafik yoğunluğu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani akşam saati herkesin evine gitmesi gerekiyor. Maalesef İzmir'de yol yok. 40 yıldır İzmir'de yaşıyorum. Aynı yollardan geçiyoruz. Yol yok maalesef.
Sizce toplu taşıma artırılsa bu trafik olayı çözülür mü?
Kesinlikle çözülür. Ama bireysel olarak herkesin buna uyması gerekiyor.
Vallahi İstanbul'u geçeceğiz ya bu gidişle.
Sizce bunun çözümü nedir?
Zor. Yol yapılmadan çözüm olmaz.
Şuraya düzenleme yaptı ama eskisinden daha kötü oldu. Yani yetkililer bunları düzenlemeleri yaparken buralarda kalıp inceleyip izleyip birkaç gün boyunca ondan sonra önlem alırlarsa, bir düzenleme yaparlarsa daha faydalı olur.
İstanbul'a doğru ilerliyor. İstanbul'da başa baş.
Sizce bunun çözümü nedir?
Yani bence çözümü ışıkları biraz daha kıssalar falan, bir şeyler yapsalar düzeleceğine inanıyorum. Biraz daha az araba alsalar düzelir.
İzmir'in trafiği oldu İstanbul trafiği. Yani 5 milyon araç daha gelmiş.
İzmir'de çözülmesi bir trafik çözümü arıyoruz. Ama bu gidişle İzmir kaldırmayacak bu trafiği.
Vallahi hiç iyi şeyler düşünmüyoruz. Her akşam bıktık. Sabah aynı, akşam aynı.
Sizce bu trafik yoğunluğu toplu taşıma artırırsa çözülür mü?
Çözüleceğini zannetmiyorum. Çünkü her yer kalabalık. Araç yok.
Çok kalabalık yani, bilmiyorum, İzmir bu trafiği kaldırmıyor. Ekstra yollara yapılması lazım. Ya da Konak Karşıyaka arasına tüp geçit. En mantıklısı bence bu yani.
Çok sıkıntılı. İstanbul'u geçti şu anda.
<laughs> Sizce çözümü nedir?
Daha yenileme yapılması lazım ve daha çok yol yapılması lazım diye düşünüyorum.
Sizce toplu taşıma artırılsa bunun sorunu çözülür mü?
Çözülebilir.
Yani yetersiz yatırım sanırım yollar için.
Sizce bunun çözümü nedir?
Pek düşünmüyoruz sanırım millet olarak, biraz daha kabul eden bir milletiz. Bekliyoruz böyle trafikte.